Arkadaşlar herkese merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Gezi Yıldızı Gezi kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Barcelona'ya gidiyoruz, İspanya'ya gidiyoruz. Harika Barcelona'yı gezmeyi düşünüyoruz sizlerle beraber. Bükreş Havaalanı'ndan, Otopeni Havaalanı'ndan, Henri Coandă Havaalanı'ndan Barcelona'ya, El Prat'a uçacağız. Uçuşumuz 3 saat 20 dakika. Biletimizi geç aldım. Son bir hafta içerisinde aldım. 104 euroya.
Expected flight time today is 2 hours and 55 minutes. And expecting smooth flying conditions all along our route towards the Barcelona.
Barcelona El Prat Havaalanı'na indik. Şimdi şehir merkezine Plaça Catalunya giden otobüslere bakacağız. Metrolar da var. Eurobus dedikleri otobüs de var. Normal otobüs de var. Aktarmalı gidiyor çoğu. 2 numaralı bir otobüs de var. O da direkt gidiyor. Şimdi onları inceleyeceğiz, bakacağız. Barcelona El Prat Havaalanı'ndayız. Burada gördüğünüz tuvalet. Ama burada işte erkekler, bayanlar. Bu gördüğünüz ücretsiz, buradan su içebiliyorsunuz. İçilebilir su veya bidonunuz varsa doldurabiliyorsunuz veya şuradan basıp buradan içebiliyorsunuz. Ücretsiz su hizmeti var. Bu su paketinizi de alabiliyorsunuz. Havaalanından dışarıya çıktık. T2'den çıkmayı planlıyorduk ama T1 çıkış kapısından çıktık. T1 terminalinden. Hemen şuradan şöyle şu giden otobüs kaçırdım galiba. Bu 46 numara. Sonraki otobüse bakacağız. Bu gidiyor artık. Hemen sağa döndüğünüzde hemen sağda burada durağı var. Buradan binebiliyor. T6 geldi. T6 bir.
Hemen biniyoruz. Kredi kartı geçiyor demişlerdi. Kredi kart geçiyor. 2.55 otobüsün fiyatı. Kredi kartı dokunmatikler geçiyor burada.
Propera parada. Plaça Espanya, Avinguda Reina Maria Cristina. Final del trajecte. Si us plau, baixin de l'autobús.
Plaza Barcelona'da turistik gezi otobüsleri de var. Gezi otobüslerinin durağı burası. Buradan kalkıyor. Yine içeride bu teyzem bilet satıyor. Biletleri içeriden alınabiliyor. Fiyatlarını soramadım. T2 terminalindeyiz. T2 terminalinden A2 otobüsleri veyahut da Eurobusları kalkıyor. Bu Eurobuslar Plaça Catalunya gidiyor. Bu cihazlardan biletimizi alıyoruz. Arkadaş aldı gördüğünüz. Bu ekrandan ise biletimizin türünü seçebiliyoruz. Bilet ücretini ise buradan NFC telefonla veya kredi kartıyla veya euro olarak buradan nakit olarak ödeyebiliyoruz. Plaça Catalunya'dayız. Plaça Catalunya'da bu gördüğünüz sütunların, direklerin hemen yanında otobüs durağı var. Buradan havaalanına giden A2 otobüsleri kalkıyor. Fiyatı ise 7.25. Katalan Meydanı'ndan hemen La Rambla Caddesi'ne girdik. La Rambla meşhur caddesi. La Rambla'dan kalacağım otel değil de Airbnb'deki ev odasına gidiyorum ama gidebilirsek oy. Çok acayip bir kalabalık var. Ya. La Rambla'dan bu caddeye döndük. Burası eski İspanya, Ortaçağ İspanyaların İspanyası ve gördüğünüz gibi sokak dar ama şu güzellik, şu muhteşemlik. Bakalım bizim evimiz nerede çıkacak? Bir ara sokağa daha döndük. Buralarda navigasyon bile karanlık gece moduna geçti. Çok karanlık geldi galiba. Şu an saat 3.30. Navigasyon geldin diyor ama ben numaraya bakıyorum. Numara bulamıyorum. Ha, 12. 12 olmayacak.
Galiba buldum evi. Bu taraf çift, burası bu taraf tek number. Your father's house. Baban evi mi lan bura diyor. Evet, burası Herreros, Barber Salon, Frizeriya, erkek berberi. Burası galiba Seven. Number 7 ve kapı. Eleman aradım, bekle dedi, geliyorum dedi. Çocuğun adı Rahman. Herhalde buradaki Emevi Arap Müslümanlarından kalma mı sona mı geldi? Onu bilemiyorum. Burası neymiş?
Rahman kardeşini gönderdi. Kardeşi geldi evi teslim etmeye. Dedim Rahman siz Müslüman mısınız? Hayır dedi, biz Rusuz, burada yaşıyoruz. Aa dedim Rahman Müslüman ismi? Yok hayır dedi. Rus ismi. İnat etti bende. Rus'tu Müslümandı. Rus'tu Müslümandı. Rus. Tamam dedim, Rus ismi olsun be ya. Belki dedim Müslüman olursunuz.
Ha, bu caddede La Rambla'ya çıkıyor. La Rambla'nın dibiymişiz. Ha iyi, konum güzel.